Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Google ya da Chrome'a giriyorsunuz. İstediğiniz şeyi, mesela Fatih oyun videosu mu çekiyorsunuz? O oyunu yazın ve onun görselini girin ve oradan bir tane bir şey yükleyin. Ben mesela beyaz şey yükledim. InShot'a giriyorsunuz. Başka şey de olabilir, fotoğraf düzenleyicisi filan. Evet bakın. Ben şurada yaptım. Şimdi bakın şuradan arka planı ayarlayabiliyorsunuz. Siyah yapalım bir. Bir siyah yapalım. Şuraya evet bakın. Ondan sonra metin var burada, yazabiliyorsunuz. Mesela ne yazalım? Şey yazalım. Osmanlı serisi ikinci bölüm yazalım. Ben yapmadım. İkinci bölüm. Evet. Şöyle yaptık. Şu azıcık daha yukarı, azıcık daha büyütelim. Şimdi çıkartmalar var. Savaş videosu yaptığım için öyle yapacağım. Mesela ateş falan var. Şöyle yapalım koya. Ondan sonra kral işareti var. Şuraya şöyle koyabiliyorsunuz. Ondan sonra böyle bir şeyler var. Hangisini koyayım? Şu 100 numarayı koyayım. Bakın şöyle 100. Tamam dedim. Sonra kaydete basıyorsunuz. Kaydet, evet. O zaten kendi kendine kaydediyor. Ondan sonra YouTube Studio'ya giriyorsunuz. Şimdi ben açılmasını bekleyeceğim. Evet açıldı. En son videolara giriyorsunuz. Orada evet şurası. Buraya bir şey giriyorsunuz. Ve şurada bakın şey var. Kalem gibi en üstte, sağ üstte kalem gibi bir şey var. Oraya basıyorsunuz. Ve küçük resmi düzenle var. Oraya basıp özel küçük resime basıp sonra evet geliyor, şu an yükleniyor. Bence bu. Buna basıyorsunuz ve bakın şöyle seç diyoruz ve artık o resim kaydete basıyoruz ve o resim orada artık öyle duruyor. Ben başka şeyler de yapabilirim. Evet bakın gördüğünüz gibi artık böyle duruyor. Evet arkadaşlar böyleydi. Daha fazla böyle videolar, YouTube içerikli videolar gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.